Akşam bankaya bir milyon geldi. Bilmem ne beyin kredisiymiş. Biz de yuttuk. Kara para o. Sabah da pır diye uçacak.
Onu gördüm işte ben. Onun için banka soyacağım diyorum.
Of paraya bak be. Kızım o parayla hiçbirimizin derdi kalmaz. Bir milyon. Of.
Bir şey diyeceğim. Benim şubemi soyacaksınız. Ay kaçta soyacaksınız? Bana haber verin de işe gelmeyeyim bari.
Gel kız. Sevmediğim biri varsa onu rehin alırız.
Hmm. Bir de rehin alacaksın. İyice üşüttünüz. Ablacığım silah nereden buluyorsun sen mesela?
Aa, silah işi kolay.
Nasıl kolay, silah mı var senin?
E benim bir tabancam var. Bakma kızım öyle. Gerçek değil, sahte tabanca. Yani hırsızları korkutmak için. Bahçeden ses gelince çekiyorum silahı.
Peki e, mesela kaç gibi soyulur bu banka?
Sabah kahvaltısından sonra gideriz işte, değil mi Bilge?
<laughs> Kızım pazara alışverişe mi gidiyorsunuz? Ya bir de randevulaşıyorlar ya.
<laughs> Evet.
Bak şimdi planı kes. Tamam mı? Ben siz bankayı soyarken oraya geliyorum. Kredi borcumu kapamaya diye tut ki. Sen ben de böyle bir şeyler yap bana mesela sökül paraları falan de bana.
Sökül paraları!
Ha, ben varmış gibi yapacağım, vereceğim. Ertesi gün bankaya gideceğim. İşte param çalındı, kredi borcumu kapatın. İşte bu yüzden, sizin yüzünüzden falan derken... Nasıl plan abi, çok iyi değil mi?
Süper.
Süper. Manyak mısınız lan siz?
Kızlar ama bak hayal etmenizi istiyorum. İki dakika. Bir milyon. Kızlar bir plan yapmamız lazım.
Yapalım.
En temizi temizlikçilerin yerine geçmek.
Minibüsü durdururuz. Onların yerine de geçeriz.
Minibüs iyi fikir. Hem de halk tipi. Bize uyar.
Temizlikçilere kötü davranmayın ha. Onlar bizden.
Olur.
Maske takmamız lazım. Yüzümüzü göstermemeliyiz.
Sakın göstermeyelim.
Bir de tabii güvenlik kameraları çalışıyor, yüzümüzü göstermeyeceğiz. Selçuk bende. Hem kafasına silah dayasam acaba evlenir mi benle?
Bayılır, bayılır sana.
Kızım soygundayız ya, ne evlenmesi?
Meral abla şoke olacak. Ay çok heyecanlı. <laughs> Fıstık gibiyiz ha. Ay lütfen kimseye sert kötü davranmayalım.
En son müdür gelir. E az solist tabii. Kasanın anahtarı onda. Kasanın sağındaki paraya aman dokunmayın. Alarm parası o, tuzak.
En kötü soygunumuz böyle olsun.
Ay olsun. Banka soygununa mı içiyoruz?
İçelim. Evet dur.
Bir milyon cash.
Evet. Haydi.
Haydi.
Banka soygununa. Bir milyon.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız.
Daha güzel, daha mutlu, daha adil, daha insancıl bir dünya için batsın bu dünya.
Yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Kaderin böylesine yazıklar olsun. Her yer karanlık, nerede insanlık? Kula kulluk edene yazıklar olsun. Tan tan tararam, tan tararam, tararam, tan tararam, tararam, tararam. Batsın bu dünya, bitsin bu rüya. Ağlatıp da gülene yazıklar olsun. Ben ne yaptım? Kader sana mahkum etti. Beni bana her yer. Çok kötüyüz. Nereye be?
Hadi gidelim yatalım, sabah çok işimiz var. Hepinizi arıyorum sabah ha.
Ha, beni de ara muhakkak.
Şşt, Paris Hilton. Kıvırmak yok ha. Ay hiç beceremem.
Çok güzel beceriyorsun.
Dürdaneciğim.
Ay ay.
Güler. Vazgeçmek yok değil mi?
Vazgeçmek yok.
Dün Başbakan Erdoğan'dan bir çağrı da geldi.